Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ünlü oyuncumuz Aslı Enver eşi Berkin Gökbudak'la beraber yurt dışına Roma'ya gittiler. Güzel görüntüler ortaya çıktı. Bizler de sizlerle paylaşım yapmak istedik. Sizler de Aslı Enver'den yeni fotolar bekliyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hamileliğin yedinci ayında e, ve güzelleşmiş, daha da e, güzelliğine güzellik katmış e, ve hamilelik görüntülerini de sizlerle paylaştık. Doğum gününden özel kareleri sizlerle paylaşım yaptık. Paylaşımlarımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.